Allah izin verirse Emre hocamın cübbesi gömleğini dikmeye başladım. Allah utandırmasın. Emre hocam bak bak görüyorsun değil mi? Kim demiş gömlek dikemez Cavit Usta diye? Kim demiş senin hatırına var ya ben dağları de, dağları devrim Emre hocam bak bak bak. Gördün Emre hocam bak ha. Hı. Hı. Bak ana ip kırdı Emre hocamla dua atlayan Yunus Emre. Dua atlayan ip kırdı. Video çekiyorum diye bastı Erdal abi bastı videoya.
Bastım.
Basmadın herhalde.
Bastım.
Dıt demedi.
Dedi.
Valla gitmiyor ama ne? Emre hocam gördün mü? Allah'ın izniyle başladım bak Allah'ın izniyle Emre hocam. Ben sana söz verdim bak gördün mü uykusuz kalacağım. Senin için bunları dikeceğim Emre hocam gördün mü? Hı. Şimdi Emre hocam şuraya da bu da şey Emre hocam. İlk bunu açılacak anladın? İlk bunu açılacak. Emre hocam. Ha bak şöyle Emre hocam. Ha. Yarın ili düğmeleri sen demekçe sıkı dikeceğim Emre hocam. Düğmelerini dolduracağım diyeceğine. Hı. Hocam bak Emre hocam tam bak tam on, on, on iki yaşından beri bu yanlı ara vermiştim bu gömleklere hocam. Bak sen hatırına bak kaç sene sonra şeye oturdum gördün mü hocam? Dikmeye oturdum ha. Tamam Erdal abi. Şeyi kapat.